atmetkasini qarang anvar aka atmetkaa qarang mana bu yerda balkon tomon qismi yopilmoqda evette balkon kısmını kul oldu. Forka hazırlanışmaktı. Arkasından yapkeydi. Bana da lise oh. temiz işleri. Aa, arka kraanımıza geldi. yetish kerak yetish kerak bu yeri da konцa ujini chiqaradikesa tashlama deb aytdi man unga tepaga chiqarish kerak наоборот manbuyqda ls terishga manshu altta komnatamiz qoldi xudo xohlasa Ana yani bir yağlarımız bitti. Uu, traktör geçe. Bir armatura zaga top kabı vattı kasta. Tiz günlerde bir ton alalım.